Evet arkadaşlar. Bugün şehir bul oynuyoruz. Şimdi sesini kısalım. Şimdi böyle şehirleri bulmaya çalışacağız. Mesela diyelim, örnek verelim. Ne? Karaman diyor, bilmiyorum neredeydi. Bak burası. Sonra Uşak diyor, burası. Kırşehir nerede? Bilmiyorum. Sonra geçme özelliklerimiz de var. Bitlis. Mesela zaman durdurup bakabilirim. Mesela nerede Bitlis? Bulalım. Burada. Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Muş burası mıydı? Yanlış cevap verdik. Dört tane doğrumuz var arkadaşlar. Tekrar İçel. Mersin oluyor. Çanakkale burası. Sivas burasıydı. Aksaray'ı bilmiyorum. Çorum burası. Sakarya burası, Kocaeli burası. Ağrı burası. İstanbul herkes bilir. Artvin burası. Nasıl ya? Onun yanıydı değil mi? Ya orasıymış ya. Erzincan bilmiyorum. Bartın. Geçtim. Batman burası. Ne? İstanbul. Rize. Zonguldak. Kocaeli. Bingöl bilmiyorum. Çankırı burası mı? Yanlış. Tekrar başladım. Adıyaman bilmiyorum. Kırşehir bilmiyorum. Nevşehir biliyorum. Burası. Ne? Çıldıracağım. Antalya. Burdur. Burasıydı. Ne? Ya. Düzce burası. Siirt. Burası. Ne? Şırnak doğrusu doğru. Allah'ım niye ilk başta bilmediğim şeyler çıkıyor ya. Burası Adana. Şurası Denizli. Burası. Ya Denizli işte, ben buraya bastım. Oyun mu bozuk? Amasya. Erzincan'ı bilmiyorum. Rize burası. Şanlıurfa.
Arkadaşlar bu oyun nasıl bir şeye basıyorum ama olmuyor yani. Bayburt bilmem Yalova şurası. Kütahya. Arkadaşlar bakın. Gidiyorum küçücük Yalova'ya basıyorum. Kabul ediyor. Gidiyorum koskoca Denizli'ye basıyorum, kabul etmiyor yani. Adana. Burası. Iğdır. Uç. Giresun. Burası. Arkadaşlar e, tüm Türkiye'deki şehirleri bilen varsa yorumlara beklerim yani. Söyleyin bana nerede olduğunu, ben yapabilirim belki o zaman. Sizin desteğinizle beraber yap- yapabilirim. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Hedefimiz yüz bin abone. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda kanalımızda on üç abone var. Sakın abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Manisa'yı bilmiyorum. Kars burası. Antalya. Trabzon. Bingöl bilmiyorum. Çorum. Bolu biliyordum. Unuttum. Denizli, Mardin burası. Amasya. İçel. Adana. Ardahan burası. Karaman. Çankırı. Burdur. Burası. Edirne. Arkadaşlar siz hangi şehirde oturuyorsunuz? Yorumlara yazın. Merak ettim. Afyon burası. Yalova. Burası. Arkadaşlar bir taktik deneyeceğim. O yirmi beş yapmışız bu arada. Bir taktik deneyeceğim. Geç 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 geç. Böyle sürekli geç dersek ne olur? Geç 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 geç. elli olduk arkadaşlar. Bakın süre gittikçe hızlanıyor. Baksanıza. Lan geç. Aa, seksen olduk. Bekle onu tekrar deneyeceğim. Tam seksen olduğumuzda, seksenden sonra basılmadığı için tam seksen olduğumuzda o şeyi durduracağım. Tam zamanı durdurmamız gerekiyor.
Şimdi anladım arkadaşlar. Ve yakında size çok iyi bir haberim var. Poppy Playtime oyununu çekmeye başlayacağım. Poppy Playtime ve benzeri oyunlar, bulmacalı, bulmacalı oyunlar falan gelecek yani. Sevdiğiniz oyunlar. Dur dur. Ne burası be? Oha, şampiyon olduk. Şampiyon olduk. Şampiyon olduk arkadaşlar. Hızlı geliyor. Huu, şampiyon olduk. Mükemmel. seksen bir ilin yerini doğru bildiniz. Bıcı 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 bıcı. Son bir kere daha yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Amasya. Bursa benim memleketim arkadaşlar. Sizin memleketiniz neresi? Ben Bursa'dan çekiyorum şu anda bu videoyu. Kütahya. Lan Eskişehir'de. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere bir vid- sonraki videoda.